Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Bugün Doğuş Oto'nun yani DOAŞ'ın hisselerine bakacağız. Hem teknik analiz yapacağız hem de temettülerini inceleyeceğiz, geçmişini ve geleceğini. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak hisse senedinin fiyatına bir göz atalım. DOAŞ son bir yılda yüzde yirmi değer kazandı. elli günlük hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarıdan kesti. Buna altın çapraz deniyor. Bu genellikle hisse senedinin yükseliş trendinin devam edeceği anlamına gelir. Ama dikkat, R S I yetmişe yaklaşmış. Bu da hissenin biraz fazla alındığını, yani kısa vadede fiyatının düşebileceğini gösteriyor. Şimdi de temettülere bakalım. Doğuş Oto, son beş yıldır düzenli olarak temettü ödeyen bir şirket. iki bin yirmi dört yılında yüzde beş temettü verimi sağladılar. Bu oran piyasadaki diğer şirketlere göre oldukça iyi ve yatırımcılar için cazip. Şirketin parası bol, bu da gelecekte de temettü ödemeye devam edebilecekleri anlamına geliyor. Peki gelecekte bizi neler bekliyor? Otomotiv sektörü pandemi sonrası hızlı bir şekilde toparlandı. Elektrikli arabaların popülerliği artıyor. Bu da Doğuş Oto için yeni fırsatlar doğurabilir. Ancak dünya ekonomisindeki belirsizlikler ve tedarik sorunları da dikkat etmemiz gereken konular. Sonuç olarak teknik analiz ve temettülere baktığımızda Doğuş Oto hissesi iyi görünüyor. Ama unutmayın, yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapmanız çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Finansla ilgili daha fazla video izlemek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.